Şimdi nasıl kendimi toparlayacağım bilmiyorum. Nasıl oğlumun karşısında güçlü duracağım asla bilmiyorum. 22 Haziran 2020 yılında İstanbul Reyap Hastanesi'nde doğumum gerçekleşti. Sezaryen doğumum gerçekleşti. Doğum sırasında herhangi bir problem yoktu. Çocuğu, oğlumu verdiler. Daha sonra götürdüler. Ben odaya çıktığımda tabii çocuğumun bana getirileceğini düşünüyordum. Daha sonra yukarıya çıktığımda doktorlar geldi. Solunum hızlı, yoğun bakım alacağız denildi Reyap Hastanesi'nde. Daha sonra ama çok önemli değil, 1-2 gün sadece duracak, öyle çok ileri derecede bir solunum sıkıntısı yok denildi. 1-2 gün sonra taburcu edeceğiz sizinle beraber denildi. Tamam dedik. 2 gün sonra benim taburcu işlemlerim gerçekleşirken biz doktorla görüştük. Hani çocuğum nerede, ne zaman getireceksiniz vesaire. Solunumu daha düzelmedi. Bir 2-3 gün daha burada kalması gerekiyor denildi. 2-3 gün sonra tekrar gittiğimizde hala bekliyoruz. Herhangi bir zaten muhatap olabileceğimiz insan yok. Pandemi dönemi, kapılar yüzümüze kapanıyor. Biz size haber vereceğiz, biz size haber vereceğiz şeklinde ilerledi süreç. 7. gün telefon geldi. Oğlunuzu taburcu edeceğiz, son bir kan tahlili yapacağız diye. Kan tahlilleri yapıldığında yüksek derecede enfeksiyon çıktı. Bu şekilde taburcu edemeyiz. En az 7-8 gün daha hastanemizde yoğun bakımda kalacak denildi. Neden enfeksiyon kaptı dediğimizde de hastane enfeksiyonu kaptığını söylediler. Daha sonra sadece süt istediler. Yine gösterme yok. Dediğim gibi pandemi dönemi hiç asla göremiyoruz. Sadece kadın doğum doktorumuz bir defa bana bir fotoğraf gönderdi. O kadar. Süt götürdüğümde de niye bu kadar çok süt getiriyorsunuz diye yarısını alıyorlardı. Yarısını bana geri, yani atıyorum 3 tane götürüyorsam bir tanesini alıp geri 2 tanesini gönderiyorlardı. Sonra kapılar kapanıyordu yüzümüze. Taburcu olacağı gün ultrasona girecek. Tomografi, ultrason yapacağız. Hani bir organlarında herhangi bir durum var mı diye. Tamam dedik. Bakıldığında karaciğerinde pıhtı gözüktü. Nedenini sorduğumuzda genetik ya da göbeğe taktığımız kateter kaynaklı olabilir denildi. Daha sonra kendiliğinden açılır. Bir hafta sonra gelin kontrol edelim dediler. Bir hafta sonra gittiğimizde de tekrar tetkikler yapıldı. Asla açılma yoktu. Bu sefer 2 hafta sonra gelin dediler. O bir haftalık süreçte ilk bir hafta sonra gelin dediklerinde ise Fırat denen o adam bir tane doktor aradı. Bir saniye bekleyin dedi. Durumu izah etti. İlaç vereyim mi dedi. Karşıdaki doktor da muhtemelen hayır dedi ki kapattılar telefonu. İlaç vesaire vermeyeceğim dedi. Bekleyelim görelim dedi. Biz artık şüphelenmeye başladık. 2 hafta sonra gittiğimizde durum yine aynı olunca o hastanede herhangi bir çocuk, normal çocuk doktoruna gittiğimizde dedi ki hemen acil bu hastanede yok. Farklı bir hastanede çocuk gastroenteroloji bölümüne gidin denildi. Çocuk gastroenteroloji bölümlerine gittik 2 farklı özelde.
Geç kalınmış denildi. İlk fark edildiğinde kan sulandırıcı ile verilseydi ya da farklı müdahale edilseydi bu boyuta gelmezdi. Ana damarlar dahil tüm damarlar tıkanmış denildi. Daha sonra biz işte nasıl bir süreç bekliyor dediğimizde her üç hastadan birinin ölümle sonuçlanabileceğini ama bunun genetik ya da kateter kaynaklı olup olmadığını bilmediklerini söyledi. Test yapacağız denildi. 14 tüp, yaklaşık 14 tüp falan kan alınmıştı o zaman. O iki özel hastanenin doktorları da aralarında konsey oluşturup bunun genetik olmadığını, doktorun göbeğe taktığı kateterden kaynaklanan tıkanıklık olduğunu söylediler. Biz tabii o sinirle hastaneye gittik. O Fırat denen adam geldi. Ben de özür dilerim dedi. Bazen de yoğun bakımda yatan çocukların göbeğine taktığımız kateter pıhtı attırabiliyor. Böyle sonuçlar olabiliyor. Çok özür dileriz vesaire. Sadece bu kadar. Hastaneyi mahkemeye vermek istediğimde halkla ilişkiler ya da insan kaynaklarına gittim. Evraklarımızı istedim. Epikrizde vesaire oğlumun sarılık geçirdiğini bize söylemediler. Entübe olmuş söylemediler. 3 kilo 3 kilo 300 gram verdiğim oğlum neredeyse yaklaşık 1 kilo şeklinde bize, yani 1 kilo düşmüş halde geri verdiler. Daha sonra işte sadece özür dilediler. Mahkemeye vereceğim dedim. İsterseniz verin ama yoğun bakıma girerken eşinizin imzaladığı kağıtlar elimizde. Oluşabilecek bütün komplikasyonlar yazıyor. İmza atmışsınız, isterseniz verin dediler. Daha sonra tabii hiçbir şey yapamadık. Yani bir şekilde o anın psikolojisini bilmiyorum. Boyun eğdik yani. Hani evladımızın derdine düştük. O şekilde konu kapandı. Ben şikayet edebileceğim yerlere ettim. Şikayet var vesaire yerlere ama sadece özür ve kusur. Ve doktor kendi hatasının olduğunu kabul etti. Şimdi benim çocuğum 4 yaşında. Kronik portal hipertansiyon hastalığı var. Tehlikeli bir hastalık. Fiziksel olarak fiziğinde herhangi bir görünüş yok ama organlarında problemimiz var. Ömür boyu takip gerektiren bir hastalık. Yani henüz kesinleşmiş zaten bir tedavisi daha bulunamadı. Bir iki doktor yapabiliyor tedavisini. Yani bu şekilde belki o gün benim çocuğum da 2020 yılında, yani 2020 yılında bu olaylar başlamış ki gündemi takip ediyoruz. O gün bir çiftle karşılaştığımda çocuklarını beyin felci geçirip sağlıklı olan çocuklarını o şekilde yoğun bakımda taburcu etmişler. Hepsi 2020 yılı, yani bunun 2023 yılında olduğunu düşünmüyorum. Bizim dönemimizde pandemi vardı. Pandemide bence böyle bir katliamın yapılması için çok uygun bir zamanlamaydı. Benim çocuğum muhtemelen ya öldüremediler ya arada kaynadı ya şans eseri benim oğlum. Hastalıklı da olsa hayatta. Ama bu işi bu hastane bir şekilde kılıfına uydurarak yıllardır yapmış. Haberlerde tutuklandığı haberi geldi. Aslında ilk ben orada tanıyamadım. Daha sonra üniformalı, Reyap Hastanesi'ndeki formalı ve ekilmiş saçlı fotoğrafını gördüğümde yani dedim ki bu o mu? Daha sonra ben internete yazdığımda onun eski halini, bizim dönemimizdeki halini, yani saçlarının ekilmemiş halini gördüğümde Bu doktor dedim yani. Evet, 2 gün önce fark ettim. Zaten fark ettiğim anda direkt dedim ki benim çocuğumu da zaten bu mahvetti. Zaten hatasını kabul etmişti. Ben zaten kendimi zor toparlamışken bu bebek katillerinin benim oğlumun elinden geçmiş olmasını beni en başa götürdü. Yani şu an her şeyi düşünüyorum. Uyuyamıyorum. Bütün parçalar yerine oturmaya başladı. Yani o anki dava etmeyişim cahillik miydi? Evladımın acısı mıydı bilmiyorum. Ama her şeyi şu an tekrar en baştan yaşıyorum yani. Hani psikolojim alt üst olmuş durumda. O kapıya gittiğimiz zaman hani bir dakika daha görebilir miyiz dediğimde hayır göremezsiniz diye tersliyorlardı. Ancak kapılar açılıp hemşireler ellerinde kahvelerle, çaylarla güle oynaya girip çıkıyorlardı. O kapılar açıldığındaki o çocukların çığlıklarını duysanız ne yapıyorlar içeride bu çocuklara dersin. Yani belki benim çocuğuma, başkasının çocuğuna da hunharca davrandılar, işkence ettiler, bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ama o çocukların çığlıklarını asla unutmuyorum. Şimdi şimdi düşünüyorum da yok yani. Özel hastane diyorsun, daha güvenilir diyorsun, daha iyi hizmet alırım diyorsun. Daha kötüymüş. Benim gibi birçok aile var. 2018, 2019, 2020, 2021 yani bu geçen yıla ait olan bir olay asla olamaz. Asla değil yani bunun detaylı şekilde araştırılması gerekiyor. Benim oğlum gibi olan hastalıklı bir şekilde taburcu edilmiş olan birçok hasta çocuk var eminim. Sesimizin duyulmasını istiyorum. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Neler yapmamız gerekiyor? Bunun hakkında da yardım istiyorum yani. Ya benim ailem.